Merhaba kızlar. Bu yıl viral olan aynı zamanda Kızılcık Şerbeti dizisinde Nursema karakterinin giymiş olduğu bu elbisenin dikimini anlatacağım sizlere. Öncelikle kumaşından söz edelim. Kumaşımız tok, dökümlü krep kullandım. Siz isterseniz farklı kumaşlarda kullanabilirsiniz. Kumaşımı iki kat halinde sererek kesimine başlıyorum. Kumaşımı iki kat yere serdim. Serdikten sonra ilk olarak eteğin kesiminden başlıyorum. Bu kısım kumaş katı olan kısım. Ön eteğimi keseceğim. Bu benim boyum, etek boyum 110 santim. Şöyle 110 santimi aldım. Aldıktan sonra belimin dörtte biri ise 22,5 santim. Onu da şöyle alıyorum. Ve daha sonra bu belden aşağıya 20 santim düşüyorum. 20 santim aldıktan sonra benim kalça ölçüm dörtte biri 29 santim. Bunu da buluyorum. Bulduktan sonra basen çizgimi oluşturuyorum. Bu şekilde ve daha sonra da belimi çiziyorum. Bel ölçümü de ayarladıktan sonra etek ucumu şu şekilde cetvelimle gelişi güzel, istediğim genişlikte çiziyorum. Bu şekilde bir genişlik verdim. Siz ne kadar isterseniz o şekilde o genişliği verebilirsiniz. Ön eteğim bu kadar. Arka eteğimi de daha sonra yapıp göstereceğim sizlere. Ön eteğimi kestikten sonra kumaşın üstüne yeri kalan kısma bu şekilde yerleştirdim. Ve burası görmüş olduğunuz gibi kumaş katı değil arkadaşlar. Şuraya 11 santim bir pay verdim. Bunu şu yüzden verdim. Arkasına A pile yapacağım. Hani etekte yürüme payı olsun diye. Ve etrafından direkt keseceğim arkadaşlar. Öncelikle bel bölgemi şöyle çiziyorum. Keseceğim nokta. Etrafından çizmeyeceğim çünkü gerek duymuyorum buna. Şurada sadece 3 santim kadar aşağıya inme payı yapıyorum. Arka eteğin bir kısım daha uzun olmasını istediğimiz için. Şu şekilde yaptıktan sonra şurayı hafif şöyle ön etekle birleştiriyorum. Bu şekilde birleştirdim arkadaşlar. Şimdi kesimine geçelim. Şurayı keseceğim sadece. Sesle ben keselim. Şimdi belden aşağıya arka yırtmaç için 50 santim kadar ölçümü alıyorum. Ölçümden sonra şurasını, dikiş payını veriyorum. Şurayı keseceğim arkadaşlar. Şurayı dümdüz bir şekilde iniyorum. Burayı da 2 santim kadar verdikten sonra bu şekilde Kesiyorum. Eteğimiz bu kadar. Şimdi kol kalıbımı şu görmüş olduğunuz şekilde yerleştirdim. Şuraya dikkat ettim arkadaşlar. Düz boy ipliği çok önemli bizler için. Şimdi ilk olarak kolumun boyunu ayarlayacağım. Kol boyumu çiziyorum hemen. Bu şekilde çizdim. 1 santimde yine dikiş payı çiziyorum. Bu şekilde çizdim. Sonra şu kol ortasından gelen çizgimi aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde ettim. Ve daha sonra şuralardan aşağıya çizeceğiz. Göz kararı ikişer santim pay verdim. Benim kol ağzı yani bilek genişliğim ise 21 santim. 21 santimde ikiye bölüyorum. Birer santim dikiş payı vererek şöyle çizdim arkadaşlar. Ve daha sonra da şöyle çizimini yapıyorum. Aynı şekilde buraya da bu şekilde kolumu oluşturdum. Şimdi tepe bölgeme 8 santim kadar, bir 7,5 santim kadar pay veriyorum. Burayı şöyle göz kararı olacak şekilde şöyle çiziyorum arkadaşlar. Hafif tepesinde büzgü oluşsun diye. Bu şekilde kolum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hemen kesimine geçiyorum arkadaşlar. Kesmiş olduğum noktalardan kumaşımın kalan kısmına bu şekilde kuplu kalıplarımı ben yerleştirdim. Benim yapacağım beden büyük beden olacağı için bu şekilde paylar verdim. Kuplarımın sadece şuralarındaki dikiş payına dokunmadım. Yanlardan birer santim değil de üçer santim pay verdim. Ve boyunu uzattım arkadaşlar. Omuzdan da yine 1,5 santim pay verdim. Kol evlerinden de 2 santim kadar pay verdim. Kalıplarımı ben bu şekilde hazırladım. Şimdi kesimine geçiyorum arkadaşlar. Bedenimi bu şekilde kesimini yaptım. Yaptıktan sonra yakamı da keseceğim. Yakamı 4 kat şekilde hazırladım. Bu da yakamız arkadaşlar. Kesimimiz bu kadar. Şimdi kuplarımızın dikimine geçiyoruz. Ön ortamı alıyorum. Kumaşımı açıyorum. İki kupta olacak şekilde buralarını dikiyorum. Şimdi arka bedenimi de şöyle kuplarını yerleştireceğim.
Bunları da bu şekilde dikimini yapıp geliyorum. Kızlar bu şekilde kuplarımın dikimini yaptım. Aynı şekilde arkayı da yaptım. Overlocklarını çektim. Şimdi ise etek ve bedenin bel kısımlarını birleştirip geliyorum arkadaşlar. Ben şöyle iki adet yaka kesmiştim. Şimdi bu yakaların dikimini yapacağız. Öncelikle yakalarımı şu şekilde üst üste getiriyorum. Getirdikten sonra şu üst kısmını dikiyoruz ve çevirdikten sonra da şu alt kısmını dikeceğim arkadaşlar. Kızlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi ben kabaca çizimimi yaptım ve hazırladım. Resme bakarak şöyle göstereyim. Resme bakarak buradaki bu dalları bu şekilde çiziyorum. Sizler de bunu bu şekilde bakarak istediğiniz büyüklükte çizebilirsiniz. Şöyle. Hı hı. Bu şekilde çizimimi tamamladım. Benim elimde şu şekilde boncuklar var. Kırma boncuk var. Bu şekilde bir boncuk var. Şimdi bunları kullanacağız. Öncelikle ip olarak da şöyle göstereyim. Misina iplik kullanacağım. Elime iğnemi ipimi alıyorum. Ben bu şekilde iğnemi ipimi taktım. Şimdi işlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Ben öncesinde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde boncuklarımı dizdim. 4 tane boncuk iğnemi alıyorum. Şöyle ipimden geçiriyorum. Geçirdikten sonra şöyle şuradan batıp bir aşağıdan çıkıyorum. Bu şekilde tamamını, bütün kenarlarını yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşlemimin dış kısmını bu şekilde bitirdim. Şimdi iç kısmına geçiyorum. Hanımlar, görmüş olduğunuz gibi işlemimi bu şekilde bitirdim. Arka bedenlerinde iki yanıma aldım. Şimdi ilk olarak omuzlarını birleştireceğim ve daha sonra da yanlarını birleştireceğim ve geleceğim. Hanımlar, görmüş olduğunuz gibi ön bedenin işlemesini bitirdim ve iki arkamı da yanıma aldım. Şimdi ilk olarak omuzlarını birleştireceğim ve daha sonra da yanlarını birleştireceğim. Geleceğim. Kollarımın yan kısımlarını bu şekilde diktim. Şimdi şu görmüş olduğunuz tepe bölgelerine büzgü yapacağım.
Görmüş olduğunuz gibi yanlarını diktim, bitirdim. Şimdi kollarımın takımını göstereceğim size. Şöyle hemen göstereyim. Kolumu bu şekilde alıyorum. Düzüne çevirdim. Önce koltuk altını karşılıklı dikişleri birbirine denk getirip iğneliyorum. Ve daha sonra bu kolun tamamını bu şekilde iğneleyeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi büzgümü tam ortaladım. Bir ölçü falan almadım. Tam denk geleceği biçimde iğneliyorum. Diğer kolu da aynı şekilde iğneleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde dikeceğim. Görmüş olduğunuz gibi kollarımı bu şekilde taktım. Her iki kolumu da taktım. Şimdi yakasının dikimine geçeceğim. Şöyle bir yakamız var. Bunun dikimini zaten göstermiştim. Yakamın ortasını, bedenimin ortasına işaret alıyorum. Düz yüzü birbirine bakacak şekilde şöyle iki işaretimi birbirine iğneleyeceğim. Görmüş olduğunuz şekilde tamamını iğneleyeceğim. Bu tarafını iğneledim. Diğer tarafı da iğneleyeceğim. Dikip geleceğim. Görmüş olduğunuz gibi yakamın dikimini bu şekilde yaptım. İç kısmının overlock'unu da çektim. Şimdi arka kısmının fermuarını takacağız. İlk olarak bir tarafını, sonra da diğer tarafının dikimini yapacağım. Elimde görmüş olduğunuz gibi böyle bir gizli fermuar var. Fermuarımı açıyorum. Önce bir tarafına yerleştiriyorum. Daha sonra da diğer tarafını dikiyorum. Arkadaşlar fermuar takımını yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bütün dikişleri denk gelecek şekilde fermuarımı taktım ve bitirdim. Bu şekilde fermuarım olmuş oldu. Şimdi arka ortamızın dikimini yapacağız. Öncelikle şöyle tersinden kumaşımı katlıyorum. Şimdi ilk olarak fermuarın bittiği noktadan başlayarak şuraya gelecek kadar bir dikiş geliyorum. 1 santim olacak şekilde şuradan da 1 santim aşağı inecek şekilde dikişimi yapıyorum. Ve daha sonra da bu görmüş olduğunuz yırtmaç yerine yine 1 santimden dikerek geliyorum. Son olarak da kol ağzımı overlock çekeceğim. Overlock çektikten sonra 1 santimden kıvırıp dikimini yapacağım. Daha sonra da etek ucumuzu arkadaşlar yine overlock çekeceğim. Aynı şekilde 1 santimden kıvırıp dikimini yapıp geleceğim. Kol ağzımızı diktik. Her iki kol ağzımı etek uçlarını da bu şekilde temiz bir şekilde diktim. Son olarak da görmüş olduğunuz bu fermuar kısmını tepe bölgesini dikeceğim. Burayı da şöyle fermuarımı katlayacağım. Bu şekilde. Şöyle temiz bir görüntü elde etmek adına. Burayı isterseniz elinizde, isterseniz de makinede dikebilirsiniz. Elbisemizin dikimi bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.